Ayaktasınız. Ayaklarınızın arasında omuzlarınız kadar mesafe olsun. Üç kez derin nefes alın ve verin. Gözlerinizi kapayın. Saç tellerinizden ayaklarınızın ucuna kadar bütün hücrelerinize birazdan vereceğiniz talimatlara tam olarak uymalarını ve hazır olmalarını emredin. Tüm hücrelerinizin içindeki hayatiyet hareketlerini imgeleyin. Hücrelerin içindeki yaşam enerjisinin beyaz ışık damlacıkları şeklinde dışarıya çıktığını hayal edin. Bu damlacıklar birleşip beyaz ışık dereciklerine, sonra derecikler birleşip beyaz ışık nehirlerine dönüşsünler ve mide çakrasına, yani gövdenizin tam ortasına doğru akmaya başlasınlar. Vücudunuzun her tarafından yaşam enerjisinin beyaz ışık formunda gelip vücudunuzun ortasında birikmeye başladığını imgeleyin. Bu birikim devam ederken birikmiş olan yaşam enerjisinin bir bölümü iki bacağınızdan ayrı ayrı aşağıya doğru aksın ve ayak tabanlarınıza geldiğinde yere doğru giriş yapsın. Yere girer girmez tıpkı bir ağacın kök sistemi gibi dallanıp budaklanmaya başlasın. Dört yöne ve derine doğru çok genişlemiş beyaz ışıktan devasa bir kök sistemi sizi toprağa bağlasın.
Birikmekte olan beyaz ışık formundaki yaşam enerjiniz bu kez floresan bir ampul gibi bir ışık sütunu olarak kök çakranızdan, yani omurganızın en alt noktasından aşağıya doğru uzamaya başlasın. Ve ayaklarınızın ortasından toprağa girip derinlere, çok derinlere, dünyanın merkezine kadar uzasın. Bu noktada avuçlarınızı birbirine değecek şekilde ellerinizi göğsünüzde birleştirin ve önce olumsuz olan kavramı kısa sürede ve hızla dışarıya üfleyin. Sonra olumlu kavramı derin ve uzun bir nefeste içinize çekin. Birçok zıt kavramlar kullanabilirsiniz. Önemli olan önce olumsuzu üfleyip yerine olumluyu içinize çekmek. Birkaç tanesini birlikte yapalım. Şimdi nefesinizin tamamını dışarı verirken yorgunluğu üflüyorum deyin. Verin nefesinizin tamamını. Sonra enerjiyi içime çekiyorum diyerek derin bir nefes alın. Hastalığı üflüyorum deyin. Verin nefesinizin tamamını. Sonra sağlığı içime çekiyorum diyerek doldurun taptaze nefes ve sağlıkla kendinizi. Üzüntüyü üflüyorum deyin. Hızla ve tamamını nefesinizin üfleyin dışarıya. Neşeyi içime çekiyorum deyin. Kocaman bir nefes alıp neşeyi içinize çekin.
Yokluğu üflüyorum deyin. Hızla tamamını verin nefesinizin. Bolluğu içime çekiyorum diyerek çekin nefesinizi ve bollukla doldurun kendinizi. Endişeyi üflüyorum deyin. Bırakın bütün endişeleri nefesinizle dışarıya. İnancı içime çekiyorum deyin. Alın kocaman bir nefes ve inançla doldurun kendinizi. Dertleri üflüyorum deyin. Verin nefesinizi hızla ve tamamını dışarıya. Huzuru içime çekiyorum deyin ve derin bir nefes alın. Korkuyu üflüyorum deyin. Hızla nefesinizi dışarıya verin ve korkuyu üfleyin gitsin. Ve sevgiyi içime çekiyorum diyerek derin ve uzun bir nefes alın. Şimdi istediğiniz başka negatif duygularınız varsa onları da kısa ve hızlı şekilde dışarıya üfleyerek tam zıt kavramını da nefesle içinize uzun uzun çekebilirsiniz. Ve şimdi ellerinizi birbirinden ayırın, gözlerinizi açın, kendinizi çok daha iyi hissediyorsunuz. Bu çalışmayı istediğiniz sıklıkta ve her yerde yapabilirsiniz.